Altın fiyatları özellikle son bir aydır sert bir düzeltme yapmadan yükseliş trendindeydi. Çok agresif yükseldi. Gram altın sizin de ifade ettiğiniz gibi 5900 lira seviyesinin üzerine yükselirken uluslararası piyasalarda ons altın 4057 dolar seviyesine kadar yükseldi. Dün akşam kar satışları başladı. Şu anda serbest piyasalarda gram altın 5628 lira seviyesinde. Ons altın uluslararası piyasalarda 3963 dolar seviyesinde. Kısmen bir satış var. Teknik olarak takip edeceğimiz destek seviyeleri var. Mesela 3900 dolar seviyesi ilk destek seviyesi ons altın tarafında. Daha sonra 3850-3710 dolar destek seviyeleri. Ama belirsizlik devam ediyor. Yani bu kar satışları kalıcı mı, geçici mi? Burada belirsizlikler devam ediyor. Jeopolitik gerilimler, bu savaş gerginliği altın fiyatlarını yükselten nedenlerden bir tanesiydi. Şimdi Orta Doğu'da Türkiye'nin de önderliğinde başarılı bir anlaşma imzalandı. Ama piyasalarda temkinli bekleyiş halen devam ediyor. Yani bu Netanyahu tarafından sabote edilecek mi bu anlaşma? Burada bir gerginlik var, yine belirsizlik var. Ama altın özelinde yine yatırımcılarımız orta ve uzun vadeli trende odaklanması lazım. Yine merkez bankaların alımları devam ediyor. Yine fiziki talep bütün dünyada devam ediyor. Bu da 2026 yılında altın fiyatlarının yükselişini destekleyen faktörler arasında. Yani 2026 yılında yine altın 4250 dolar yine beklediğimiz rakamlar. Yine gram altın tarafında 6350 rakamları beklemeye devam ediyoruz.